Merhabalar herkese, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kıyır kıyır ağızda dağılan mis kokulu bir kurabiye tarifi paylaşmak istedim. Ayrıca çok da pratik ve basit. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Malzeme listesini aşağıda belirteceğim. Tüm malzemeleri bir kapta buluşturalım ve güzelce yoğuralım. Un miktarına dikkat edelim. Kalitesine göre miktar değişebilir. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuralım. Unlamış olduğumuz tezgaha hamurdan bir parça koparalım ve hemen hemen 2 santim kalınlığında açalım. İncecik olmasın lütfen. Hamuru açtıktan sonra kurabiye kalıbı ile şekil verelim. Ben kızımın doğum günü için böyle bir şey tercih ettim. Siz dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Kurabiye adamlarımı dikkatlice alıp pişirme kağıdına serdiğim tepsiye diziyorum. Gözleri için damla çikolata kullandım ve ağzı için de pasta süsü kullandım. Fırına gitmeye hazır. 180 derecede üstü hafif kızarınca hemen fırından alalım. Tamamen soğuduktan sonra tepsiden alabilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.